Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny Chapter 2 modlarına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Granny Chapter 2 modlarından Among Us modunu deniyoruz. Şu anda zaten ana menüde görmüş <laughs> olduğunuz üzere Nine ile Dede impostor olmuş bir şekilde bize bakıyor arkadaşlar. Among Us modunu deniyorum. Çok istiyordunuz ve bu modu da çekiyorum. Normal Among Us videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya yorum olarak yazmayı, abi Among Us istiyoruz diye. Çünkü İsteğe göre o videoları da getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım tipler çok merak ediyorum. Imposter Granny ile <laughs> Dede neler yapacak bize. Hemen play tuşuna basalım. Bu arada ana menü girişi güzel olmuş ha, çok beğendim. Ondan sonra abi buralarda bir şeylik yok. Evet, Day 1'dan başlıyoruz arkadaşlar. Gelsin bakalım Imposter. Imposter Granny. Evet, şu anda arkadaşlar uzay mekiği animasyonu gibi uzay mekiğinde doğuyoruz arkadaşlar. Evet, uzay mekiğindeyiz ve şu anda bir odadayız. Bizi burada tutuyorlarmış. Normalde bunlar otomatik olarak yukarı falan açılsa ama onu yapamazlar. Oyunun animasyonu bu şekilde olduğu için. Şimdi aşağıdan başlayalım. Yerler çim yapılmış. Oo. Bu da suyu donmuş bir şekilde yapmaya çalışmışlar herhalde. Evet, burada kilidimiz var. Açılmıyor her zamanki gibi. Evet, buralar açılmıyor. Şimdi devam edelim. Burada gördük aşağı tarafları. Buradaki dolap evet aynı şekilde duruyor. Kameramız burada. Ondan sonra acaba levyeyi bulduk. Uf, levyeyi çok iyi yerde bulduk. Bu arada ilk defa burada bir eşya buluyorum. Hep oraya ya kapı kilidi koyarlardı ya başka bir şey koyarlardı. Oo, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Silahı bulmamız. Şimdi bakın. Granny şu anda sesimizi duydu. Bize doğru geliyor. Bakalım Imposter Granny nasıl benziyor? Çok merak ediyorum. Artık kendini gösterir misin? Show yourself. Kanka. Ne yaptı bu? Gelmedi. Heh, geliyor bak bak bak. Imposter geliyor. Imposter geliyor. Ay tipe bak tipe. Ay. Abi çok güzel yapmışlar bu arada. Baksanıza. Kırmızı imposter. Reis. Aha pembiş. Aa, kolundan vurdum. Pembiş imposter. Evet, pembiş imposterımızı da burada bayılttık. Hatta ben senin anahtarını alayım reis. Eyvallah. Canımsın. Haydi eyvallah. Evet. Atmosfer çok güzel yapılmış. Bakın burada wallpaper'larını koymuşlar. Burada şşt, kırmızı imposter şşt derken. Evet. Şşt, şşt. Şunlar çok güzel ya. Aa, adam buraya kapıyı açık bırakmış. Tamam, kapıyı açtık artık. Kameraları bu şekilde bakabiliyoruz arkadaşlar. Burada save key bulduk. Devam ki. Aman aman aman, nereye geldik? Bizi şu anda yakalayamazlar. Bayağı bir süre yoklar etrafta. Şimdi bir yandan door handle falan bulduk.
Bunu bulduk. İşimize yaramaz be. Ha, ben yere takayım. Çocuğun bulunduğu yere bakacağım. Eğer yapmışlarsa. Çünkü birçok sürümde, birçok kostüm sürümünde arkadaşlar eski sürüme yapılıyor. Bakalım bu yeni sürüm mü? Onu merak ediyorum. Dışarısı var mı? Dışarısı yok. Evet. Eski sürüm üstüne yapıyorlar genelde arkadaşlar. Uğraşmıyorlar. Eski sürümde gördük. Imposter Granny geliyor. Imposter Granny GG oluyor. Bu arada ben de Granny... Ben de dede beni I see you diyerek öldürebilir diyecektim de öldüremedi. Neyse tamam. Hallettik. Şurada Slenderman'ın kitabını alalım. Evet. Bu oda da çok tatlış olmuş arkadaşlar. Bakın bak tiplere bak tiplere. Herkes birbirini suçluyor. Vallahi çok enteresan bir oyun arkadaşlar. Biz canlı yayınlarda oynamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi eğer YouTube'a da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve güzel bir like oranı alırsak getiririz abi videosunu. Dedeyi de bayılttık. Buradan silaha baktık. Burada tuvalete bakalım. 99. 99. Bu Baldi'nin kapısı değil mi? Evet. Okuldaki Baldi'nin kapısını <laughs> koymuşlar buraya. Ne alaka? Evet, burada Among Us kapısı açtık. Şunlar da vent arkadaşlar. Camları vent şeklinde yapmışlar. Havalandırma oluyor yani. Üst katlara çok bakmadık. Üst katlara bakalım. Evet, burada yine maviş maviş kapılar. Burada bot anahtarı çıktı. Buraları böyle inceleyelim. Dedim ya, buradaki yatak da çok güzel olmuş. Yatağı da beğendim. Şu yatak odasının olduğu kaçış yok. Eski sürüm olduğu için. Oralar yok. Ekstra kapılar. Ayak sesleri geliyor. Bir yandan da tırsıyorum he. Ama böyle duvar şeyleri çok güzel olmuş. Çok beğendim. Selam kanka. İyi geceler kanka. Öldün kanka. Bayıldın kanka. <laughs> Bir dakika boyunca aramızda yok. Kendisi Imposter Reis. Ama burada bak. Şey de yok. Ah, geliyor pembiş pembiş dede. Pembiş dede geliyor. Pembiş dede de aramızda yok bir süre. Şuraya bakalım. Pembiş dede. Buradan benzin çıktı. Burada silah. Silahı da merak ettim. Gidelim silahı da açalım. Silahın kutusunu da açalım.
Burada elektrik paneli. Zaten oyunu 1 milyon defa bitirdiğimiz için arkadaşlar bitirmek için uğraşmıyorum. Şu anda sadece kostüm modunu inceliyoruz. Burada abi evet, silah mermileri kırmızı iken mavi yapılmış. Bundaki değişiklik sadece bu. Televizyon var. Yeşil renkte. Kapı kilidini gördük. Burada bizim Imposter Reisler, Among Us resimleri her yerde. Şu dedektif olayı çok güzel olmuş he. Tipler çok güzel. Tiplemeler. Ve en sevdiğim fotoğraf bu aslında. Hatta wallpaper olarak ben size paylaşmıştım canlı yayına çağırmak için. Çok hoş bir fotoğraf. Herkes birbirine yalan söyleyip doğru katili bulmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Katiller de tabii yalan söyleyerek kendilerini aklamaya çalışıyorlar. Enteresan bir oyun. Çok popüler oldu. Tüm dünya oynuyor neredeyse. Umarım büyük ihtimalle siz de oynuyorsunuzdur. 1 dakika 30 saniye. GG. Granny. Nerede senin pembiş kocan? Pembiş kocan nerede pembiş? Heh, geldi. <laughs> Bunu niye pembe yapmışlar acaba? Ama çok tatlış olmuş, beğendim. Evet, silahla hepsini bayılttık abi. Bakmadığımız yer kaldı mı? Her yere baktık herhalde. Bu arada silah mermilerini gördük. Bakın eski sürüm ya. Ben size diyordum. Buradaki yeni sürümde o silah mermileri yok. Kaldırmışlar nedense. Tan şey de kaldı. Biz bulmadığımız ne kaldı? Yanlışlıkla belki kaçarım diye düşünüyorum da. Levye ile yukarıdaki kapıyı açalım. Kapıyı dediğimde kutuyu. Şuradan levyeyi bir daha alayım. Bir kutuyu açmaya çalışalım. Bakın burada da mermi var. Aynı şekilde. Silah mermileri her yerde. Biz hatta Evil Nun yani rahibe bölümü içinde, kostüm modları içinde arkadaşlar Among Us bölümü çekmiştik. Ama bu bayağı benzetilmiş Granny arkadaşlar. Anvil çıktı. Evil Nun 2 de arkadaşlar aralığın ilk haftası çıkıyor. Çıkar çıkmaz ilk ön inceleme olarak çıktığı gün size yetiştirmeye çalışacağım. O konuda merak etmeyin. Bu iş bizde. <laughs> Kapıyı da açtık aslında. Ne kaldı? Ha, levyeyle açılıyor muydu bunlar? Açılıyor da herhalde. Mavi anahtar kalmış kaçmak için. Başka bir şeyimiz yok. Granny'nin sesi... Allah, öldüm. Gerçekten öldüm bu sefer. Dede de orada doğmuş. Maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Ailecek bana saldırıyorlar. Gel kanka gel. Yakalayamaz beni. Yakalayamaz. Kesinlikle yakalayamaz.
Dede de arkasından koşuyor. Fake attım. Ne yapıyor lan orada? Bulaşık yıkayacak büyük ihtimalle. Aa, sesi duydu. Bu sesi de herkes duydu. Oo, fake. Hepsi fake yiyor şu an. Bu sesi duymayan yoktur herhalde. Hatta bir kere daha çıktı aynı ses. Evet. Mavi anahtar kaldı da mavi anahtar kim bilir nerede. Hayır'a baktım mı? Baktım aslında. Niye çıkmadı? Beni bulamıyorlar bu arada. Arıyorlar ama. Ha, bu saatin içi kalmıştı da. Kameradan da dede bizi gördü. Evet, ilk ölümümüzü yaptık arkadaşlar. Maşallah. Day 2. Mavi anahtarı bulursam ana kapıdan kaçabilirim aslında da. Hey, mavi anahtar nerede olabilir? Düşünelim. Mavi anahtar, mavi anahtar. Bir de eski sürümdeyiz. Mavi anahtarın çıkabilecek yerler arasında bir yer biliyorum. Oraya bir bakacağım öncelikle. Burada çıkmayacak. Burada zaten benzin çıkıyor. Bir çekmece var. O çekmeceye bakacağım. Wow wow. Yakalıyordu. Şu çekmeceye baktık mı biz? Baktık. Hatta orada silah şey çıkmıştı diye hatırlıyorum. Evet, baktık biz buraya.
You want to play hide and seek?
<laughs> Yok. Saklambaç oynamak istemiyorum kanka seninle. Burada çıktı mı? Burada da çıkmadı. Ha, üst kat. Doğru. Üst kata bakmadık. Ne, direksiyon çıktı. Bizimki acıkmış. Acıktığını dile getirdi. Ya da şu şeyin içinden çıkacak. Arkadaşlar. Makası nereye attık biz? Makas dediğim pense. Nereye attık biz onu? Hatırlayan var mı? Ben hatırlamıyorum. Hapı yuttuk. Elektriği kestim ben en son. Evet. Elektriği kestikten sonra onu attım mı? Evet, atmışım. Atmışım, fırlatmışım. Ben buraya da bakacağım. Burada da çıkmazsa arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Ha, büyük ihtimalle burada çıkacak diye tahmin ediyorum. Dur bakalım. Şöyle aç. Aç. Evet. Mavi anahtar buradan çıktı. Dediğimiz gibi. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Biz şimdi Granny'e öyle bir fake atmamız lazım ki bizi fark etmemesi lazım.
O yüzden şöyle bir fake'imiz olacak kendisine karşı. O oraya koşarken ben de buradan aşağı ineceğim. Ve sonracığıma dede de yokken etrafta şu kilidi açıp imposter, aşçı imposter, red Among Us tiplemesiyle kaçacağım. Bravo. Evet. Yaklaşık 13 dakika içerisinde kaçtık arkadaşlar ve imposter dede ile nine arkadan bize baka kaldı. Kesemedi bizi. Kaçtık. Tüm görevlerimizi yaptık. The end. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Dediğim gibi yine bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Among Us'ın da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar görüşlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.